Ben de böyle biriyim işte, ne yapalım dünya güzeli. Kanıyorum yalanlara bilerek, açıyorum yüreğimi öyle. Düşünmeden, hesap etmeden, kaptırıyorum kendimi. Düşünemiyorum hiç sonunu. Zaten sevmek hesap işi değildir ki be dünya güzeli. Hiç ummadığım bir anda biri gelip kuruluyor öyle hayatının tam ortasına. Adı bile yokken aklında yıllarını alıp gidiyor senden acımasızca. Üstelik bu insan her duanda yer alıyor. Her hayalinin baş köşesine kuruluyor. Ta ki bir gün seni terk edene kadar. İnsanın alnında yazmıyor ki, iyi veya kötü bilemezsin ki işte. Aslında yıkılmışlığım da çoktur benim. Güvenmişliğim ve o güvendiğime çok da pişmanlığım olmuştur. Ama ne yazık ki uslanmıyorum, akıllanmıyorum işte, kanıyorum hala. Ben de böyle biriyim işte. Ne yapalım be dünya güzeli. Kabul ediyorum, çabuk küsüyorum. Tez kırılıp kabuğuma çekiliyorum. Herkes gibi bağırıp çağırıp ortalığı yıkamıyorum da ne yaparsam kendime yapıyorum. Çünkü kıyamıyorum kimseye. Keşke benim kıyamadığım kadar birileri de bana kıyamasaydı. Dediğim de çok olmuştur ama maalesef kıyan kıyana oldu. Oysa bilerek kimseye de yanlışım olmadı. Ben çok yandım ama kimseyi yakmadım. Çok üzüldüm belki ama kimseyi üzmedim. Dünyamı kararttılar ama ben kimsenin hayalleriyle oynamadım. Hep bir hayır vardır diyerek gökyüzüne bakarak akıttığım gözyaşlarımı karanlığa çok gömüldüm ben tek başıma. Ama karamsar olmadım asla. Sabrettim, bekledim, kendi kendimi yedim ama kimseyi yarı yolda bırakmadım. Ben de böyle biriyim işte. Ne yapalım dünya güzeli. İster kader deyip geçelim, isterse şanssızlık. Ne fark eder ki? İnsan kendine yaparmış ne yaparsa. Ben inandım, ben güvendim. Bu yüzden hep ben devrildim. Hep benim hayatım karardı. Hep ben heveslendim. Hep benim kursağımda kaldı. Benim gözüm yaşlı ve benim umutlarım yıkıldı. Bütün bunları içimdeki saflığa borçluyum. Onu da biliyorum ama ne yazık ki hatalarımdan ders alamıyorum. İnsanlarda hala bir umut arıyorum. Akıllanmıyorum işte. Ne yapalım be gülüm? Ben de böyle biriyim işte.